Evet canım, her şey için teşekkür ederiz.
Rica tiramisu yedin mi sen?
Elinize kolunuza sağlık.
Bir döküntü göremedim.
Tiramisu yiyemedim.
Allah kahretmesin. Bir çatal vereyim altına öyle git. Allah'ın Elimde içimde kaldı, bir çatal yemedim.
Tır, tır, hayır asla yiyemem. Sonra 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 acillik oluyorum biliyorsun enişteciğim.
Canımsın. Olsun. Perşembe günü biz gelince yeriz inşallah.
Tamam gelirsin, gelirken de tiramisu getirme, tamam mı?
Bugün ne?
Bugün salı.
Salı. Salı. Çarşamba, perşembe. İyi.
Bir gün. Evet, perşembe günü biraz yedirdin ya, gel geri yedirdiklerini geri topla.
Bir gün anca sindiririz zaten boş mideyle. Canımsın. Enişten sana kurban olsun. Ne demek?
Canım benim.
Ne valla ne yersinse onu yapsın.
Canım annem, güler yüzünüz yeter biliyorsun.
Anne sus tamam.
Annem. Annem. Güler yüzünüz yeter.
Canım canım Ümran teyzem.
Ha?
Güya bizi siz çağırdınız ama her şeyi Ümran teyzem yapmıştı. Günün yıldızı her zamanki gibi Ümran teyzeciğim. Eline koluna sağlık.
Ben mi yapacaksın evde de kaynana varken?
Yaps. Ne olmuş? Misafir ağırlıyorsunuz siz. İlk misafirleriniz.
Evet evet.
Hayırdır?
Canımsın sen.
Hadi öpüyoruz sizi. Görüşürüz. Bay bay.
القسوة يا عيني مرة يعني يا ليل.
Herkese hayırlı kandiller efendim. İsmim diye demiyorum. Çok güzel bir gece. Hepinize mübarek olsun inşallah. Şimdi iftar sonrası herkes bir çayını içsin, bir kendine gelsin. Bugün şükür hiçbir işim yok. O yüzden buraya böyle uzanıp televizyon izleyeceğim. Ama kafama sorarsan sanki bir sürü iş var. Hepsi eksik yarım ve ben oturmuşum gibi hissediyorum. Nedense bilmiyorum. Oturduğum zaman otomatikman kendimi suçlu hissediyorum. Ve hep bir yerlerde eksik bir şey var. Beni bekliyormuş ama ben erteliyormuşum gibi geliyor. Halbuki ertelediğimde bir şey yok. Bütün işi, her şeyimi hallettim. Daha doğrusu bitmiyor zaten. Sürekli bir şeyler çıkıyor. Of. O kısır döngü beni bazen yoruyor. O yüzden şu köşe takımına oturdum. En azından biraz yaprak dökümümü izleyeceğim. Başka türlü kafam yerine gelmiyor çünkü ayakta dolandıkça bak su içmeye diye gidiyorum. Başka bir yolda gidip iş yapıyorum. O yüzden buraya uzandım, şimdi bir film izleyeceğim. Birazcık kendime vakit ayırayım. Anneannemin mezarını görenler şimdi Ömer Kaplan kim diye soruyor, üst üste niye gömdünüz diye. E dedim ya <coughs> anneannem annesini hiç görmeden büyümüş, hatta resmi bile yoktu. Hep diyordu ki keşke bir resmi olsaydı da yüzünü simasını bilseydim falan diye. Hep böyle çok yaş tanıdıkları ana annesini anlatmalarını istiyordu. Ee, üstüne gömdüğümüz de dedesi. Annesi öldükten sonra dedesiyle babaannesi anneannemi büyütmüş Bayburt'ta. Sonra İstanbul'a işte gelmişler. O yüzden dedesine aşırı düşkündü. Resmi falan hep duvardaydı, hep ağlıyordu onu böyle konuşup edip. Hep arkasına hayır falan yapıyordu dedesini. İstanbul'da biliyorsunuz ki mezar yeri bulmak çok zor. Olanlar da çok uzak yerlerde. O mezarlık da bizim böyle hep aile akrabaların olduğu bir mezarlık Alibeyköy'deki. O yüzden de dedesini de çok sevdiği için ve hep dedeme şey diyordu anneannem. İsmet sen ölürsen seni dedemin üstüne gömeriz diyordu. Dedi dedi. Dedemden önce kendi gitti yattı dedesinin üstüne. Şimdi dede torun artık bir aradalar. Yani anlayacağınız. Onlar da birbirlerini çok seviyorlardı.
Evet, tabii ki de geleneksel börek baklava açılımı olacak efendim. Bunlar için gün belirlendi. Şimdi yarın kayınbabamgile iftara gidiyoruz. Sonra dönüşte Gamze bizimle gelecek. Cumartesi günü biliyorsunuz ki Arife günü. Arife günü nişanlı kızlara bayramlık alınır. Adettendir. Kerem Işıl'ı götürecek. Ben de Gamze'yi bayramlık alacağız. Ondan sonra Cuma Zeyrangem'e iftara gideceğiz Arife günü. Ondayız iftarda. Tabii bedava bir şey verir mi? Hayır. İftardan sonra da su böreği yapacağız. Baklava yapacağız. Gamze İzmit'e gidecek babası gibi bayram için. Ondan sonra işte öyle. Bunların da hepsinin planı yapıldı. Yani bayağı koşturmalıyız gene. Bize cumartesi günü çarşı pazar yolu göründü artık. Her şeyin bir vakti saati var arkadaşlar. Ayrıca annem bütün gün evde. Ben onunla, onunla birlikte otururken temizlik yapıyorum diye rahat edemiyorlardı, şikayet ediyordu. Şimdi o yüzden hiç evlerine elimi sürmüyorum. Çünkü temizlik yaptığımda beraber kavga ediyoruz. Ben atmak istiyorum, o da atmıyor. Ondan sonra ver yansın. Onun için şimdilik hiç ellemiyorum. Sakin sakin. Her gün bir yeri yapıyor yavaş yavaş. Şikayet ediyordu zaten. En büyük hayali ayrı evlere çıkalım da o da rahat etsin. Daha da rahat etti bak. Yalnız ben onlara diyordum ki ben ne güzel rahat edeceğim. Evim hiç dağılmayacak. Her gün ben siliyorum, süpürüyorum. Onlar rahatlar vallahi, bilmiyorum. Bende problem varmış meğerse. Ama cuma günü şey yapacağım. Koltuklarını yıkayacağım onu koltuk yıkama makinesiyle bayram öncesi. Bayramda da bize kimse gelmiyor ama biz gene dip köşe temizlik yapıyoruz. Ben bunu anlamıyorum ya. Bu arada Zehra yengemin ev şu anda dandini, destan, her şey hurç ve kolilerde tadilat öncesi evi topluyor.
Sen sakin.
Psikiyatri ya da psikoloğa gitsem yedi yirmi dört yaprak dökümü izliyorum desem acaba bana teşhis olarak ne koyar? Evet, uzun zamandır düşünüyorum bunu, gitsem mi gitmesem mi, ki parantez içinde gittiğimde de bana kesinlikle bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum ya da ön yargılıyım, bilmiyorum. Çünkü bunun öyle birinin konuşmasıyla düzelebileceğini düşünmüyorum. İlaç kullanırsam da yani böyle uyku sersemi gibi olup da günlük enerjimin azalmasını da istemiyorum. Ben ne istediğimi bilmiyorum. Yani bir de gidersem sanki böyle döndüğümde çok rahat bir adam olacağım. O kadar yaptığım emek boşa gidecek, affedersiniz evi bok götürecekmiş gibi geliyor. Bilmiyorum. Ama en azından bir iki, bir iki seans böyle muhakkak, ama okkalı bir yer olacak. Öyle lay lay lom değil. Gerçekten okkalı bir profesöre gidip böyle konuşacağım, anlatacağım. Ne anlatacağım ki ona da ben de bilmiyorum. Beyazları elde yıkıyorum, sonra merdaneyle yatıyorum, sonra otomatik koyuyorum. Bakalım, bir düşünüyorum.